on yedi Mayıs'ta gerçekleştirilen kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan alınan kararları açıklamış. Esnafa iki grup halinde bir defaya mahsus olmak üzere beşer ve üçer bin liralık hibe ödemesi yapılacağını duyurmuştu. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan alınan bu kararla ilgili Ege T V'ye değerlendirmelerde bulundu.
on yedi Mayıs'ta kabine toplantısı gerçekleştirilmiş, ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan alınan kararları açıklamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, esnafa iki grup halinde bir defaya mahsus olmak üzere beşer ve üçer bin liralık hibe ödemesi yapılacağını duyurmuştu. Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan alınan bu kararla ilgili Ege T V'ye değerlendirmelerde bulundu. Kararı olumlu bulduğunu, hibe ödemelerinin esnafa nefes aldıracağını söyledi.
Evet, öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Biz de bu süreçte üyelerimizden gelen talepleri, dört yüzün üzerindeki talebimizi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanımıza ve Rıfat Hisarcıklıoğlu TOBB Başkanımız da hem ilgili bakanlarımıza ve aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımıza konularımızı ilettiler. Biz de Denizli Ticaret Odası olarak taleplerimiz olduğunu yazılı olarak da bildirmiştik. Özellikle ben kapanan, iş yeri kapanan esnafımıza hibe desteklerin olmasını çok arzuluyordum ve Sayın Cumhurbaşkanımız tamamı hibe desteğini iki grup halinde sizlerin de belirttiği gibi desteği sağladı. Bu süreçte yine bizim de Ticaret Odası olarak önemsediğimiz nefes kredisi ile ilgili önceki dönemde özellikle son on dört aylık süreçte Denizli Ticaret Odası'nın finansmanını kullanarak üç bine yakın üyemize toplam seksen altı milyon T L bir kaynak sağladık. Bu dönemde de inşallah e, içerik belli olduktan sonra yine üyelerimize özellikle nefes kredisi ile ilgili ticaret odamızın tüm kaynaklarını kullandıracağız.
Başkan Erdoğan nefes kredisinden de söz etti.
seksen altı milyon civarında bir kaynak kullandırmıştık. Şu anda yine en az seksen doksan milyon T L gibi bir kaynak aktarmayı şu an planladık. İçerikle ilgili bakanlığımızın bilgisinden sonra biz de ilgili bankalarla protokollerimizi yaparak esnafımıza desteğimizi artıracağız. Bugün sizlerle beraber yapmış olduğumuz esnaf ziyaretinde de esnafımızın dün Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu hibe açıklaması, nefes kredisiyle ilgili açıklamalar ve tarımla ilgili yapmış olduğu açıklamalarda esnafımızın moral bulduğunu, beklentisinin bir nebze azaldığını ama bundan sonraki süreçte de Özellikle kapanan iş yerlerimizin faaliyetleri devam edip işletmeleri kendi ayakları üzerinde durana kadar e, beklentimiz ve esnafımızın da bizim de beklentimiz bu desteklerin devam etmesi noktasında. Böyle bir beklentimiz var. İnşallah e, Haziran, Temmuz, Ağustos ayında hem turizmle ilgili e, gelişmelerin çok iyi noktaya geleceğini, hem tarımla ilgili hem ihracatla ilgili e, iyi sonuçlar alacağımızı e, buradan e, söylemek isterim.
Başkan Erdoğan açıklamalarının ardından esnaf ziyareti gerçekleştirdi. Esnaflarla sohbet eden Başkan Erdoğan sorunları ve talepleri dinledi, notlar aldı. Başkan Erdoğan esnafa işlerinde kolaylıklar diledi, Denizli Ticaret Odası olarak her zaman yanınızdayız mesajı verdi.
Başkanım, teşekkür ederiz. Gelip gidiyorsunuz, hatırımızı soruyorsunuz. Hepimizin teşekkür ederiz şimdiden.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ediyoruz.
Hepimize. İnşallah.
Sizleri moral, motivasyonu görünce bizler e, gurur duyuyoruz.
Çok sağ olun.
Sizlerin yanında her zaman olmak için gece gündüz hep birlikte inşallah bu Covid sürecini atlatacağız.
İnşallah. Evet. Hep birlikte.
İşlerimizi artıracağız.
İnşallah.
Şükür çalışıyoruz.
Sana herhalde üç ayda bir geliyoruz ziyaretine.
Geliyorsun maşallah. Aynen.
İşlerin güçlerini inşallah.
Şükür hamdolsun. Şükür hamdolsun.
Rabbim daha iyisi. Ne güzel. Senin böyle şükretmen, moralli olman, motive olman bize güç veriyor.
Allah razı olsun. Rızkı veren Rabbimdir ya.
Sizler çünkü bize bu süreçte güç verirseniz biz de gece gündüz koşturacağız.
Tabii ki. Şükür hamdolsun.
Daha iyi olması için mücadele edeceğiz.
Hep beraber el ele vereceğiz başkanım.
Allah razı olsun.